Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Yine Türkçe dersi için artı netleri cebimize koyacağımız bir derse an itibariyle başlıyoruz. Bu sefer işi tersten saracağız. Yani normalde ne deriz? Mesela noktalama işaretleri nerede kullanılır değil mi? Ama bu sefer diyeceğiz ki virgül nerelerde kullanılmaz? Virgülün kullanılmadığı yerleri tek tek ele alacağız ki ÖSYM için virgülün çok çok önemi var. Yani noktalama işaretleri her sene karşımıza iki tane soruda geliyor ama bunlar içerisinde virgülün olma olasılığı her sene yüzde altmış yüzde yetmiş. Çünkü ya diğerleri basit, nokta basit, soru işareti basit, ünlem basit. Buralardan çok fazla kafayı karıştıramaz ÖSYM. Ama virgülde kafanızı karıştırabilir. Çok istisnası var, çok ayrıntısı var. O yüzden virgül nerede kullanılmaz bunları sana burada tek tek göstereceğim, anlatacağım ve asla bir daha unutmayacaksın. Ve virgül çıktığı zaman denemelerde, testlerde ve gerçek sınavda artı bir neti cebine koyacaksın. E o zaman vakit kaybetmeyelim. Deniz Hoca kanalındasın, bir isim olarak buradasın. Ahmet, Ayşe, Fatma, ama biz o isimden büyülü bir hikaye oluşturacağız. Bu hikaye senin başarı hikayen olacak. Hadi gel bakalım sözcükten büyülü hikaye dönüşmen dileğiyle ekran değsin, senin hikayen başlasın bakalım. Evet, ne diyoruz? Virgül nerelerde kullanılmaz? İlk kural şu, en başta şunu sana söyleyeceklerdir. Metin içerisinde zarf fiil eki taşıyan sözcüklerin ardından virgül kullanılmaz. Değil mi? Bu bir kuraldır. Yani zarf fiilden sonra virgül gelmez. Mesela öğrenciler sabahın erken saatlerinde uyanarak kütüphanenin sessiz ortamında yoğun bir şekilde çalıştılar. Şimdi burada zarf fiil hangisi? Şu uyanarak değil mi? Arak erek zarf fiil eki var. Şimdi bak bundan sonra virgülü getirmiyorum. Tamam. İkinci örneğe geçtik. Sınav öncesinde öğretmen konu özetlerini hazırlayarak sınıfta detaylı anlatım yaptı. Bak cümlemiz bu. Şimdi hazırlayarak derken burada yine zarf fiil eki var. Dolayısıyla virgülü bundan sonrasında getirmiyoruz. Tamam. Bu cepte. Ama T D K bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki eğer metin içerisinde art arda gelen zarf fiiller ya da zarf fiil grupları bulunuyorsa hani eş görevli kelime ya da kelime grupları arasında virgül getirilir ya. Bu mantıkla diyor ki sen ilk zarf fiilden sonra, altını çiziyorum, ilk zarf fiilden sonra virgülü getir diyor. Şöyle çizelim, belirgin olsun, gözünüze çarpsın. İlk zarf fiilden sonra virgül gelir. Çünkü eş görevli kelime ya da kelime grupları arasında gelir mantığı burada hemen geçerli oluyor. O zaman örneklerimize bakalım. Mesela yukarıda bir tane vardı, gelmedi. Bir tane vardı, gelmedi. Ama şu örneğe dikkat edin. Sabah erkenden kalkıp kahvesini yudumlayarak ofisine gitmek üzere hazırlandı. Şimdi hazırlandı yüklem. Yüklem kip almış. Çekimli bir fiil. Fiilimsi olamaz. Bakıyorum sonra file benzeyen sözcükler hangisi? Mesela kalkıp, yudumlayarak, gitmek. Bunlar fiilimsi. Gitmek isim fiil ama dikkat et, kalkıp ve yudumlayarak burada zarf fiil. İki tane zarf fiil var mı? Var. O zaman ne demiştik? Birincisinden sonra ne yapacaksın? Virgül getireceksin. Bak burada kalkıptan sonra virgül var. Şimdi aynı mantıkla bakıyoruz. Buldu yüklem. Onun dışında yürürken, e, düşünerek derken iki tane zarf fiil var. Birincisinden sonra hemen virgül gelecek. Tamam. Şimdi bu kurallar cepte. İşareti koyduk, devam ediyoruz. Şimdi yine önemli bir kural. Bunu gözden kaçırabiliyorsunuz. Ben hani bazen shortslarda, anketlerde sorular soruyorum ya. Orada şunu fark ediyorum ki şart ekinden sonra öğrenci virgülün gelmediğini atlayabiliyor. O yüzden dikkatlice bunu da dinle. Şart ekinden sonra virgül konulmaz. Bu önemli bir kuraldır. Mesela eğer sabahın erken saatlerinde yola çıkarken hava sisli olursa hemen alternatif rotaya geçer cümlesinde olursa derken şart burada. Bundan sonra virgül gelmiyor. İkinci örneğe geçtik.
Seçtiği rotada da sis yoğunlaşırsa yola devam etmek neredeyse imkansız hale gelir. Bak burada şart var, virgül var mı? Gelmemiş. Ama bir uyarımız var. Bak bunu başka yerde bulamazsın. Uyarımız şu. Metin içerisinde birden fazla şart eki alan sözcük bulunursa, hemen tekrar şöyle altını çizelim. Eş görevli sözcükler arasında virgül getirilmesi kuralı devreye girer ve araya virgül konur. Yani iki tane şart eki almış sözcük varsa o zaman eş görevli sözcük mantığı devreye girer. Eş görevli sözcükler arasına ne getirilir? Virgül getirilir. O zaman ben buraya da virgül getireceğim. Tamam mı? Bu da bence çok çok önemli. Çünkü iki tane koyarlar. Sen de dersin ki ya T D K'nin yazım kurallarında da şart ekinden sonra virgül gelmez yazıyordu ama böyle bir uyarı yok orada da. Hemen diyeceksin demek ki buraya virgül gelmeyecek diyeceksin. Virgülü kaldıracaksın. Eksi net. Gitti. Yazık oldu. Yazık oldu Süleyman Efendi. İşte o yüzden ne yapıyoruz? Uyarı dikkate alıyoruz. Şimdi eğer rüzgar hafifçe eserse, bununla birlikte deniz sakinleşirse. Bak dikkat et, eserse burada şart var mı? Var. Sakinleşirse burada var mı? Var. O zaman birincisinden sonra getirdim. Çünkü artık eş görevli mantığı geliyor ve eş görevli sözcüklerin arasına ya da kelime gruplarının arasına ne getirilir? Virgül getirilir. Bak burada da yaptık. Dolayısıyla he, istisnası varmış. Şart ekinden sonra virgül gelmez ifadesi demek ki eksik kalıyormuş. İki tane varsa birincisine getiriyoruz. Devam ediyoruz. Türkçe'de iki kelimenin yan yana kullanıldığı ikileme yapılarında kelimeler arasında herhangi bir noktalama işareti yer almaz. Sadece virgül değil, herhangi bir noktalama işareti getirmezsin. Tamam mı? İkilemeler bölemezsin. Bir gruptur çünkü. Mesela aşağı yukarı. Bak araya virgül getirmemişim. Dikkat ediyor musun? Nazlı nazlı esen rüzgar. Getirmedim. Bak bunlar güzel örnekler. Akşam akşam canımızı sıktı. Bu örneğe özellikle dikkat et. Gelmemiş. Tamam. Bunu da biliyoruz hocam. İkilemeler arasında virgül gelmez. Sadece virgül değil, herhangi bir noktalama işareti de gelmez. Tamam, bu cepte. Ama şunu mesela söylemiyor T D K. Unutma, sözcükler ikileme değil de tekrar şekilde kullanılırsa araya virgül konur. Mesela sana Ahmet Haşim'in Bir Günün Sonunda Arzu şiirinden bir alıntı yapar Ö S Y M. O da şu. Akşam, akşam, yine akşam, sakin göllerde bir kamış olsam. Şimdi buradaki akşam akşam hani başımızı şişirdi, akşam akşam nereden çıktı bu gibi ikileme değil ki. Bu tekrar. Yani akşam, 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 yine akşam, yine akşam şeklinde tekrar ediyor. Dolayısıyla buralara virgül gelir. Tekrar eden sözcükler, eş görev sözcükler tekrar etmiş. Akşam, sabah demek yerine akşam, akşam, akşam diye bunu özellikle vurgulamış. Ya da başka bir örnek. Hiçbir şekilde sakinleşmeyince sus, sus diye bağırdı. Şimdi sus, sus ikileme midir? Hayır, burada sus, Allah'ın cezası sus anlamında, tamam mı? Sus, sus. Yeter ki sus, git. Ne halin varsa gör şeklinde. Dolayısıyla bu tekrar eden bir ifade. Bundan sonra tabii ki araya ne gelecektir? Virgül gelecektir. Bu istisnalar gözünüzden kaçmasın. O yüzden dikkatlice oku, hemen atlama. Sus susu gördün. Evet bu ikileme, sonuna virgül gelmez, başına gelmez, ortasına gelmez diye böyle garip düşüncelere dalma. Eğer ikileme değil tekrarsa cümleye çok çok dikkat et. Hemen araya bir tane virgül getir. Şimdi başka bir örnek. Çok güzel bir örnek. Bu tanıdık gelebilir sana. Git, git, gitme dur ne olursun. Bu bir şarkı mıydı? Hatırlıyor musun? Git, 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 gitme dur ne olursun, gitme kal yalan söyledim. Doğru değil ayrılığa, daha hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur ne olursun diye devam ediyor ya şarkı. Tanıdık geldi mi? Bak, yarım kalan bir hikayemiz var. Bu yarım kalan hikayemiz o üniversitenin kapısından geçmek. Yani güzel bir üniversite, güzel bir bölüme yerleşmek. O zamana kadar senin hikayen, hani büyülü hikayeni oluşturuyoruz ya, bu yarım. Hikayenin finali, sonuç bölümü, noktası üniversiteye gitmen. Dolayısıyla üniversitenin kampüsünde, bahçesinde kendini görmen. Dolayısıyla bu hayal için çalışmaya devam ediyoruz. Neyse, şarkıya döndük tekrar. Ne diyor? Git, git, gitme. Dur yalan söyledim şeklinde. Dolayısıyla bu tekrar eden ifadeler ne olacaktır? Araya virgül gelecektir. Bunlar kafanızı karıştırmasın, güzel ayrıntılardı. Devam ediyoruz. Ögeleri virgül ayrılmış sıralı cümleler konusuna geldik. En çok öğrencilerin kafasının karıştığı yer burası. Bunu anlatmakta da bazen zorlanabiliyoruz. Zor kavranıyor. O yüzden dedim ki zaten virgülün çıkma olasılığı her zaman yüksek. Virgülle birlikte noktalı virgül de çıkar çünkü o da kafa karıştırıcı. Şimdi tekrar döndük. Ögeleri virgülle ayrılmış sıralı cümleleri birbirine ayırırken virgül yerine karışıklığı engellemek için daha belirgin bir ayırıcı olan noktalı virgül kullanılmalıdır. Yani sen normalde sıralı cümle arasına ne getirirsin? Virgül getirirsin. Mesela şöyle bir cümle kursam, hemen yazalım. Okula geldi, sınava girip gitti. Bak iki tane cümle var. Birincisi şu, okula geldi. İkincisi şu, sınava girip gitti. İki cümle arasına virgül gelecek. Bu son derece normal. Şimdi dikkat edin, iki ayrı cümle var ve iki ayrı cümlenin içerisinde virgül yok. Dolayısıyla araya virgül geldi. Bunda sıkıntı yok. Ama buradaki uyarımız şu. Dikkat et şimdi örneğe. Mutfaktaki dolaplar, tezgahlar, duvarlar özenle yenilendi. Zemin ise modern seramiklerle kaplandı. Bak bu örnekte birinci cümlem şuraya kadar devam ediyor. Bundan sonrası ise ikinci cümle. Ama dikkat et, birinci cümle. Yani şu cümlenin içerisinde virgül var. Şimdi birinci cümlenin ya da ikinci cümlenin içerisinde virgül varsa o zaman şu araya virgül gelemez. Bu yanlış. Bunun yerine bunun evrimleşmiş hali olan noktalı virgül gelir ki iki ayrı cümle birbirinden karışmasın. Eğer buraya virgül gelseydi, tekrar söylüyorum, şurada noktalı virgül değil de virgül gelseydi o zaman karışırdı. Mutfaktaki dolaplar, tezgahlar, duvarlar özenle yenilendi. Zemin ise yani sanki devam ediyormuş hissiyatı olurdu. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, buraya noktalı virgül gelecekti. Ama şöyle olsaydı, hemen yukarıdaki örneğe dönüyoruz. Mutfaktaki dolaplar ve duvarlar özenle yenilendi. Birinci cümlem. Zemin ise modern seramiklerle kaplandı. Şimdi iki cümle var ama iki cümlenin içerisinde herhangi bir virgül yok. Kafamı karıştıracak bir durum yok. O zaman sıralı cümle arasında ne gelecek? Virgül gelecek. Ama sıralı cümlelerin içerisinde bir tanesinde bile virgül varsa o zaman biz bunu noktalı virgüle çevireceğiz. Unutma, bu da çok önemli bir ayrıntıydı. Yine ikinci örneğe bakalım. Hatta üçüncüsüne. Şehrin tarihi binası restore edilerek kapıları, duvarları ve tavanları özenle boyandı. Bak buraya kadar birinci cümle. Birinci cümlenin sonu burası. Şimdi sıralı cümle olduğu için araya normalde virgül getirecektim. Ama ilk cümlenin içerisinde virgül olduğu için artık ben bunu noktalı virgül yaptım ve ikinci cümleye devam ettim.
Bu da bence çok çok önemli bir kuraldı. Dolayısıyla eğer sıralı cümleler içerisinde o cümlelerden bir tanesinde virgül varsa iki sıralı cümle arasına virgül gelmiyor. Gelmediği yeri göstermiş olduk. Devam edelim. Metin içinde ve veya yahut ki d bağlaçlarından önce de sonra da virgül gelmez. Bağlaçtan önce gelmiyor. Mesela kütüphanede eski kitaplar raflara dizildi ve bak öncesinde ve sonrasında virgül yok. Öğrenciler ders çalışırken kahve veya çay içerek öncesinde sonrasında virgül yok. Şehirde yürüyüşe çıkmak istersen parkta dolaşabilir yahut sahilde deniz esintisi eşliğinde vakit geçirebilirsin. Bak öncesinde sonrasında virgül yok. Hocam sadece ve veya yahut ki d bağlaçları için mi geçerli? Yani bence T D K orada eksik kalmış. Sadece birkaç tane bağlacı almış. Demiş ki bunlardan önce sonra virgül getirme ama mesela ama fakat lakin gibi yalnız e, gibi bağlaçlardan önce sonra getirilip getirilmemesiyle ilgili bir şey söylememiş. Ama benim bu yorumum, ben bunlardan önce de virgülü getirmem. Ama tekrar söylüyorum, bu benim yorumum. Keşke T D K dese ki burada getirilir, burada getirilemez. Ama bakıyoruz bazı mesela eski metinlerde, kitaplarda var, getirilmiş. Ama mantıken gelmemesi gerekiyor. Ama bu benim yorumum. Ama şunlar bizzat T D K'de geçiyor. Neyse, demek ki bağlaçtan önce, özellikle şu bağlaçlardan önce sonra virgül gelmiyormuş. Şimdi ikili bağlaçlar var. Ben geçen sene gerçekten bunu shortslarda da söyledim, derslerde de vurguladım, hep öğrencilerime söyledim. Dedim ki bak virgülün çıkma olasılığı çok yüksek ve ben Ö S Y M olsam öğrenci kandırmak isterim ve ikili bağlaç sorarım. Yani ne demek istiyorum ikili bağlaçtan kasıt? Ya nokta nokta ya, hem nokta nokta hem, gerek nokta nokta gerek, ne nokta nokta ne şeklinde. Şimdi dikkat et, mesela şu örneğe bakalım. Ya hayatın zorluklarına meydan okuyacak ya her şeyi kabulleneceksin. Şimdi bak burası birinci cümle gibi duruyor. Burası da ikinci cümle gibi duruyor. Şimdi normalde sen diyorsun ki ya bu iki cümle demek sıralı cümle, şu araya bir tane virgül koyayım. İyi de dikkatte almadığın yer şurası. Bak ya nokta nokta ya bağlacı var. Şimdi bağlaçlardan önce virgül gelir mi? Gelmez. O zaman buraya getirmeyeceksin. Ama dedim ki senin kafanı karıştırmak için böyle bir örnek kullanır, araya virgül koyar, senin kafan karışır. E bunu da sordu. Sordu, kafalarda karıştı. İşte bak bu kafanı karıştırmak için yapılacak bir tuzaktır. Bu tuzağa düşme. Bu ikili bağlaçlara dikkat et. Aynı şekilde hem geçmişin izlerini taşımalı hem geleceğin umut sayfalarını yazmalısın. Bak iki ayrı ifade var ama arada ne var? Bunları bağlayan hem hem bağlaçları var. Ne geçmişin acı izlerine takılıp kalmalı, ne geleceğin belirsizliğine umutlarını yitirmelisin. Yine ne ne bağlaçları var. Herhangi araya bir virgül gelme şansı kalmadı. Neden? Bağlaçtan önce sonra virgül gelmiyordu. O zaman devam edelim. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan D daha ki bağlaçtır. E bundan sonra da gelmeyecek. Mesela sınıfta öğrenciler derslerine odaklanırken öğretmenler de e, bağlaç mı bağlaç. E bağlaçtan önce sonra virgül gelmiyordu. Gelmedi burada da. Ahmet evde kitap okurken Ayşe de ödevini bitirdi. E yine bağlaç gördüğün gibi pekiştirme, hani Ayşe de, hani Ahmet de böyle yaptı, Ayşe de böyle yaptı ya da öğrenciler de böyle yaparken öğretmenler de böyle yaptı anlamında pekiştirme dahi anlamı katıyor. Bunlardan sonra önce virgül gelmiyor. Şimdi gelelim bir de şu mı mi ekine. Bak orada da diyor ki metin içinde ınca ince anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan mı mi ekinden sonra virgül gelmez. Yani mı mi'yi gördün. Eğer ınca ince anlamında kullanıldıysa, bu zarf fiil göreviyle kullanıldıysa o zaman getirmeyeceksin. Bak dikkat et. Kahve içtin mi?
Dünya daha renkli bir görünür bana. Şimdi içtim mi? Yani ne demek istiyor? İçtiğim zaman, içtiğimde anlamı katıyor. Dolayısıyla bundan sonra virgülü getirmiyorsun. Gecenin sessizliği bastı mı? Yani bastığında, basınca ya da bundan sonra da virgül gelmiyor. Devam ediyoruz. İsim tamlamalarına geldik. İsim tamlamalarından sonra ya da sıfat tamlamalarından sonra birazdan değineceğiz. Virgül araya konmaz. Tamlamaları bölemezsin. Bak bölemezsin. Neyi bölemezsin? Tamlamaları bölemezsin. Hemen döndüm. Babamın arabası eski ama hala çalışıyordu. Babamın arabası. Burada belirtili isim tamlaması mı? Evet, belirtili isim tamlaması. Araya virgül gelir mi? Asla gelmez. Kütüphanenin kitapları. Bak bu isim tamlaması mı? Belirtili. Evet, araya virgül gelmeyecek. Belirtisiz olsaydı yine gelmeyecek. Mesela kütüphane kitapları olsaydı ya da baba arabası olsaydı yine virgül gelmeyecekti. Çünkü isim ve sıfat tamlamalarında araya virgül gelemez. Tamlama adı gibi bak tamlıyorsun, bir grup oluşturuyorsun, öbek oluşturuyorsun. Grubu bölemezsin. Buna gücün yetmez. Dolayısıyla araya virgül koymuyorsun. Yine aynı şekilde bak düzenli bir şekilde. Burada sıfat var. Nasıl şekilde? Düzenli bir şekilde. Dolayısıyla bu da sıfat tamlaması, araya virgül gelmeyecek. İkinci uyarıya geçelim. Tek bir sıfat içeren sıfat tamlamalarında sıfat ile isim arasında virgül kullanılmaz. Ancak tamlamada birden fazla sıfat yer alıyorsa bu sıfatlar arasına virgül eklenerek aralarındaki ayrım netleştirilir. Bu isim tamlaması için de geçerli. Yine örnek vereceğim. Şimdi dikkat et. Ev. Nasıl ev? Geniş salonu olan ev. Şimdi ev isimdi. Tamam. Geniş salonu olan ev ise sıfattır. Şimdi araya virgül gelir mi? Gelmez. Peki şöyle olsa ofis. Ofis isim mi? Evet. Nasıl ofis? Yeni, modern, ferah. E bunlar tamam sıfat ama eş görevli sıfatlar yan yana sıralanmış. Öyleyse ne yapıyoruz? Bunlar arasına virgülü koyuyoruz. Hocam ama geniş salonu olan da koymadık. Çünkü orada nasıl salon? Geniş salon. Nasıl olan? Geniş salon olan şeklinde bir bütün. Yani hepsi birbirini gösterdiği için araya gelmedi. Ama burada yeni moderni göstermiyor ya da ferah göstermiyor. Neyi gösteriyor? Neyi belirtiyor? Ofisi belirtiyor. O yüzden burada virgül geldi araya. Bir diğer örneğimiz, bu anlamsız davranışı çözümlemekte gerçekten zorlanıyorum. Şimdi nasıl davranış? Anlamsız davranış. Bu isimdir. Şu bu anlamsız ise sıfattır. Şimdi burada ayrıca bir şey göstermek istiyorum. Bu, şu, o. Bu işaret sıfatı da olabilir. Bunlar unutma işaret zamiri de olabilir. Şimdi burada bu anlamsızı işaret ediyor, tamam mı? Eğer sen zamir kullanmak istiyorsan, yani bu senin zamirinse, mesela bu anlamsız bir şey demek istiyorsan o zaman şu araya virgülü getirmen lazımdı. Buna dikkat et. Ama bu burada sıfat. Yani hangi anlamsız? Bu anlamsız şeyler. Bu anlamsız davranışlar, tamam mı? Ama mesela bu çok anlamsız bir davranış deseydim oradaki bu ne olacaktı? Zamir olacaktı. Ondan sonra virgül gelmesi gerekiyordu. Tekrar söylüyorum. Bu, şu, o işaret sıfatı ise tabii ki araya virgül gelmeyecek. Ama bu, şu, o zamirse önüne virgül koyabilirsin. Özellikle cümlenin başında. Şimdi burada sıfat tamlaması ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bak şehrin, sokakların süsü deseydim. Şimdi süsü burada tamlanandır. Şehrin sokaklarını ise tamlayandır. Tamlayanlar birden fazla. Dolayısıyla eş görevi sözcükler arasında ne gelir? Virgül gelir. Kuralıyla geldi. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi dersimiz burada bitti ama bonus soruyla bitti. Şu sorunun görüntüsünü alın lütfen. Aşağıdaki uzun cümlelerden hangisine virgül kullanımı yanlıştır diyor. A, B, C, D, E şıklarımız var. Bunun cevabını açıklamalı bir şekilde sen yorumlar kısmına yazıyorsun. Orada tartışıyorsunuz. Sonuca ulaşıyorsunuz. En sonunda ben de cevabı paylaşacağım. Tekrar söylüyorum. Not al, kaydet görüntüyü, soruyu çöz Yanlışı bul, yorum kısmında paylaş ve aynı zamanda lütfen düşüncelerini paylaş. Ders nasıl geçti, bunun gibi nasıl videolar gelsin, devamı gelsin mi? Her türlü öneriye, eleştiriye açığız, olumlu olumsuz fark etmez. Lütfen düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu arada bu ders notlarını şu T Y T Türkçe video ders notları kitabından bulabilirsin. Ve her zaman söylüyorum, dil bilgisini konu olarak anlamak kolaydır. Eminim bu dersi de mükemmel bir şekilde anladın, herhangi bir sıkıntı yok. Ama soru çözmeden olmaz. Dolayısıyla dil bilgisi soru bankamı da sana öneriyorum. Özellikle başlangıç seviyesinde kendini geliştirmek, temel atmak istiyorsan bu kitap senin için çok çok iyi olacaktır. Her şey videonun açıklama kısmındaki linklerde diyorum. Aynı zamanda bu P D F'i de ben paylaşacağım. Yine videonun açıklama kısmındaki linklerden indirebilirsiniz. Ne anlatıyorsam, ne paylaşıyorsam kitapta olsa bile ben ücretsiz olarak sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Hep birlikte hayallerimize bir adım daha yaklaşacağız ve bu işin sonunda zafer bizi bekliyor olacak. Öyleyse bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan, WhatsApp kanalımıza, T Y T Türkçe WhatsApp kanalımıza geldiysen videonun açıklama kısmındaki linklerden bulabilirsin. Görev tamamdır. Bir sonraki derste etkinlikte tekrar görüşeceğiz. Şimdilik kendine çok iyi bak.